Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım ve şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur, her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu kahve falı onun niyetinedir. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi, arzularınızı yazabilirsiniz. Bakalım e, kahve falınıza neler çıkacak. Başlıyorum güzel insanlar. Evet, bakın bu fincanınızın içi, şöyle içini göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım kahve falınıza neler çıkacak dostlarım. Şöyle söyleyeyim, sizin için gözyaşı döken bir adam var. Net diyorum, bu adam sizin için gözyaşı döküyor ve sizin iyi olmanızı, mutlu olmanızı sürekli isteyen bir adam. Bu adam iri yapılı, esmer, saçları ve gözleri koyu, <laughs> genç bir adam. Sizin çok mutluluğunu istiyor ve sizin için dediğim gibi ağlıyor, üzülüyor ve kendini çok heba ediyor ve kendini de yıpratıyor arkadaşlar. Bu kişiye dikkatli, temkinli olun. Sizinle ilgili çok güzel kafasında planları var. Planları var, projeleri var. Direkt size söyleyecek. Artık böyle gizli saklı da ilerlemek istemiyor. Söyleyecek, kafası da rahatlayacak. Ama sizi çok seviyor, çok da değer veriyor. Dediğim gibi size çok üzülüyor ve sizin için de ağlıyor. Bu aklınızdaki kişi bu aileden biri bile olabilir yani, öyle söyleyeyim size. bir, iki, üç tane yüksek ayakkabı var ama kocaman, bayağı böyle bir yüksek. <laughs> O ayakkabıyı siz e, giyeceksiniz dostlarım. Yani o kadar büyük bir ayakkabı çıkmış ki bu ayakkabıyı giyiyorsunuz ve kafanızı da rahatlatıyorsunuz. Yani kafanız hiç rahat değil. Ama bu ayakkabıyı giydikten sonra kafanız bayağı bir rahatlayacak. Yani enerjiniz yerine gelecek, keyfiniz yerine gelecek. Kendinizi daha böyle mutlu, daha da böyle bir huzurlu da hissedeceksiniz. Yani öyle söyleyeyim size. Huzurlu bir döneme giriyorsunuz. Bakın Mayıs ayındayız. iki bin yirmi beş yılındayız. Siz bu yıl bitmeden kafanızdakileri böyle bir bir teker teker böyle hepsini gerçekleştireceksiniz dostlarım. Sürekli size laf eden, söz eden biri var mı? İşte evlenmiyorsa sen niye evlenmiyorsun? Çocuk yapmıyorsa sen niye çocuk yapmıyorsun? Sevgilin yoksa birini bulsana. Böyle sıkıştırıyor komşu mu, akraba mı, arkadaş mı? Sana ne yani?
Evlenmek istemiyorsa kendi kararı. Çocuk yapmak zorunda da değil. Kimse çocuk yapmak zorunda, evlenmek zorunda da değil. Bu konulara girmemek lazım. Herkesin kendi kararına saygı duymak lazım. Ama duymuyorlar, her şeye böyle burnu sokuyorlar. Her bokologlar yani, öyle söyleyeyim, affedersiniz yani. Her şeye karışıyorlar. Bunları hiç kale almayın, muhatap bile olmayın, onu söyleyeyim size. Kendinize düz, temiz bir yol çiziyorsunuz. Bu temiz yol sizi çok rahat ettirecek. Sizi mutlu ettirecek ve sevindirecek. Yepyeni, tertemiz, dümdüz bir yol hayatınıza çiziyorsunuz. Bu yol sizi çok rahat ettirecek ve çok da mutlu ettirecek yeni bir yol çiziyorsunuz arkadaşlar. Çünkü yollarımı tazelemem lazım. Yani bazı yollar beni e, üzmeye başladı. Bayağı böyle bir de gelmeye başladı. O yüzden yeni yollar çizmem lazım diyorsunuz ve hayatınızda yeni yeni e, yollar çizeceksiniz kendinize arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bir başlangıç var. Küçük bir başlangıç. Bu para başlangıcı. Sizin hayatınıza çok güzel bir para başlangıcı olacak. Bu başlangıç sizi çok mutlu edecek. Yani işinizi arttırıyorsunuz. Paranızı arttırıyorsunuz. Çok özel, güzel bir başlangıç olacak. Böyle ufaktan ufaktan artık bir taşları yerine oturtturacağım diyorsunuz. Evet, oturtturacaksınız da dostlarım. Yüzünüz gülüyor artık. Böyle yavaş yavaş adım adım artık yüzünüz gülecek arkadaşlar. Kendinizi bu aralar pek iyi hissetmiyorsunuz. Böyle moraliniz bozuk, keyfiniz kaçık geziyorsunuz. Ama siz bunları toparlayacaksınız. Bir bayan bir erkek var. Onu çok kafaya takmışsınız siz. Sizinle yaşıt. Yok bu böyle yapıyor, şu şöyle yapıyor. Onu o kadar çok, o kadar çok kafaya takıp üzmüşsünüz ki kendinize. <laughs> Her zaman diyorum, kimseyi kafaya takıp da kendinizi üzmeyin, kendinizi heba etmeyin arkadaşlar. Kimse için keyfinizin kaçmasına gerek yok yani, öyle söyleyeyim size. Anlaşamadığınız kişiler var mı? İşte ya da ve evin içinde. Bu durumu çözüyorsunuz. Evde ya da işte anlaşamadığınız kişiler var. Dediğim gibi bu durumu çözüyorsunuz. Sizi durduk yere arkadaşlar böyle yanlış anlayanlar var. Yani ben bir şey yapmıyorum, durduk yere beni yanlış anlıyorlar. Ben hiçbir kötülük yapmadım, bir şey de demedim, yanlış anlaşılacak bir şey de demedim. Ha, niye beni yanlış anlıyorlar diyorsunuz. Bir anda böyle sizi yanlış anlayacak çevrenizden iki kişi olacak. İkisi de erkek ama onu söyleyeyim. Bu işten de olabilir.
Sizin sırtınızda aşırı fazla yük birikmiş arkadaşlar. Hani bunlar o kadar çok fazla birikmiş, o kadar birikmiş ki. Yani öyle böyle değil. Bu yükleri acil bir şekilde temizlemem lazım diyorsunuz. Bu yükleri acil bir şekilde temizleyip böyle bir kafanızı rahatlatacaksınız dostlarım. Yani bunları temizlemeden benim kafam mafam rahatlamayacak diyorsunuz ama temizleyeceksiniz. Merak etmeyin siz. Taşıdığınız iki tane sorumluluk var ve iki tane de yük var. Bu sorumluluktan da, bu iki yükten de kurtuluyorsunuz dostlarım. Yani size iki tane sorumluluk çıkmış, iki tane de yük çıkmış. Siz bu iki sorumluluktan, iki yükten de kurtulup kafanızı rahatlatıyorsunuz ama çok dolu kafanız yani. Öyle böyle değil. Yani artık yer kalmadı. Kiminle uğraşacağımı şaşırdım. Kiminle ne yapacağımı şaşırdım. Ona mı iyilik yapayım, buna mı yapayım? <clears throat> Benim de bir sürü kendime göre işte derdim, e, sıkıntım var diyorsunuz. Bir türlü böyle bir toparlayamamışsınız kendinizi ama merak etmeyin, toparlayacaksınız. Siz arkadaşlar böyle fiziken, ruhen kendinizi hiç iyi hissetmiyorsunuz. Sizin bir an önce kendinizi toparlamanız lazım. Fiziken, ruhen çok kötüsünüz şu anda, onu söyleyeyim size. Ama toparlamazsanız daha da böyle bir fiziken, ruhen daha da bir çöküşe inebilirsiniz. Sizinle uğraşanlar var. Ama bunlar artık sizinle uğraşamayacaklar dostlarım. Yani bunlar sizinle çok böyle uğraşıyorlar. Moralinizi bozuyorlar, keyfinizi kaçırıyorlar. Ama dediğim gibi artık <coughs> bunlar sizinle hiçbir şekilde uğraşamayacaklar. Siz bunlardan bir bir teker teker hepsinden kurtulacaksınız. Onu söyleyeyim size. Çok böyle düşünüyorsunuz. Hani böyle bir taşınıyorsunuz. İşin içinden çıkamadığınız konular var. Özel hayatınızla ilgili. Ama siz bu konuların işin içinden çıkacaksınız. Evet, biraz zor olacak ama hiç merak etmeyin. İşin içinden yavaş yavaş adım adım çıkacaksınız dostlarım. Onu söyleyeyim size. Burada büyük bir ekmek var böyle kocaman. Büyük bir bereket haneye giriyor sizin. Bu bereket sizi çok mutlu edecek, çok da sevindirecek. Hane içine müthiş bir bereket giriyor arkadaşlar. Bu berekete çok aşırı sevineceksiniz. Yani bayağı bir sevineceksiniz. Bayağı böyle bir de mutlu olacağınız bir <clears throat> bereket giriyor yani, onu söyleyeyim size.
Şöyle söyleyeyim. <coughs> Ailecek birine kafayı takmışsınız, bu akrabalarınızdan birine. O kadar çok, o kadar çok böyle kafayı takmışsınız ki. Ama şöyle söyleyeyim, artık kafayı takmayacaksınız. O kişi gidiyor. Yani memleketten mi taşınıyor, ilçeden mi? Görmek istemiyorum çünkü diyorsunuz ve gidiyor. Burada kocaman tekli bir koltuk var. Bu koltuğa siz oturacaksınız. Bayağı büyük tekli bir koltuk. Onu söyleyeyim. Kariyer hayatınızda mevki makam sahibi olabilirsiniz. Bu koltuk o kadar büyük çıkmış ki bu koltuğa oturuyorsunuz ve kafanızı da rahatlatıyorsunuz arkadaşlar. Bu koltuk sizin koltuğunuz. Gücünüze güç katıyorsunuz, keyfinize de keyif katıyorsunuz artık, öyle diyeyim size. Ciddi düşündüğünüz biri var. <coughs> Bayanlar, erkekler, ciddi düşündüğünüz biri var mı? Onunla çok güzel planlar yapacaksınız. Bu planlar size çok iyi gelecek dostlarım. Beraber çok güzel işlere kalkacaksınız ve yüklerin üstesinden de beraber geleceksiniz. Çünkü siz birbirinizi çok seviyorsunuz, çok da değer veriyorsunuz. Ve bunların karşılığını, mükafatını dediğim gibi fazla fazla adım adım da alacaksınız arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Ben burada siyah bir küçük, sanki böyle bir büyü gibi bir şey görüyorum. Siyah böyle bakın. Şurada. Kocaman siyah böyle düğümlü bir şekilde. Ama içi boş sanki böyle. Sadece dışı sanki yapılmış. Şöyle söyleyeyim, büyü yapmaya çalışmışlar. Size ya da haneden birine, ama vazgeçmişler. İki kişi bunlar. Bayan kısa boylu, zayıf, esmer, açık saçlı, orta yaşlarda. Diğer bayan da kilolu yapılı, genç, onu söyleyeyim. Kapalı tesettürlü diğeri. Genç olan. Girişmeye başlamışlar, vazgeçmişler. Etrafı o kadar karanlık ki. Bunlar sırf bu işlerle uğraşıyor, vazgeçiyorlar. Ama çok düşünüyorlar. Büyüme işlerine girmeyin, düşünmeyin, yanında da bulunmayın. Bu tarif ettiğim iki kişiyi tanıyor musunuz? Vazgeçmişler, çalışmışlar ama vazgeçmişler. Böyle kişilerden aman aman uzak durun arkadaşlar. Bunlar bize iyi gelmeyen kişiler. Bunu söyleyeyim size.
Bakalım e, tabağınızda neler çıkacak dostlarım. O üç tane dileğe bakın, müthiş. Çok güzel akıyor üçü de. Sizi mutlu ediyor, sevindiriyor. Üç tane dilek var. İçinde bunların bayan da var, erkek de var. Sizi e, çok sevindirecek dilekleriniz var. Bayanlardan da geliyor, erkeklerden de geliyor. Onu söyleyeyim size. Bakın bunu da tabağınızın şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar burada büyük büyük toplar var. Şöyle söyleyeyim. İki kişi. Bir bayan bir erkek, bunlar sevgililer. Siz tanıyorsunuz. Top gibi oynamaya çalışacaklar ama sizinle başaramayacaklar. Bu şu an e, çalıştığınız iş yerinde, onu söyleyeyim size. Uzak yoldan yatılı misafiriniz var. Karı koca, <coughs> çocuklar, toplamda dört kişi. Bunlar e, birkaç ay içerisinde size e, gelebilirler arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim, birkaç ay içerisinde gelip sizinle konuşabilirler, sizinle e, görüşebilirler arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Burada bir sürü ben yuva görüyorum. Çatı. Büyük büyük çatılar var. Bekar bayan, bekar erkekler, siz yuvayı kuruyorsunuz. Burada öyle büyük çatılar çıkmış ki bu yuvayı kuruyorsunuz ve e, kafanızı da rahatlatıyorsunuz dostlarım. Onu söyleyeyim. Bu yuvalar size çok çok iyi gelecek. Aşk yuvası mı, iş yuvası mı, evlilik yuvası mı düşünüyorsunuz. Ama bu yuvalar <coughs> size e, bayağı bir iyi gelecek ama onu söyleyeyim size. Burada üç ya da dört katlı bir bina var. Yeni bir bina. Oradan bir ev mi alacak, kiralık mı bakacak? Bu yakınlarınızdan böyle bir e, ev e, işine girişebilirsiniz arkadaşlar. Yani insan nerede mutluysa tabii ki orada yaşamak ister. Siz de inşallah nerede mutluysanız orada yaşarsınız dostlarım. Omuzlarınızda büyük büyük kuluçlar oluşabilir. Aman aman bu konuda dikkat edin. Havalar bakın bir iyi gidiyor, bir kötü gidiyor. Mayıs'ın ortasındayız ama yine de soğuk oluyor akşamları. Bazen gündüz de oluyor. Bir dediğim gibi sırt ağrısı, omuz ağrısı yaşayabilirsiniz. Çok büyük bir S harfi var. İsminde ya da soy isminde. S harfi olan bir erkek tanıyor musunuz? Bu kişi ufak böyle bir pürüz çıkarabilir hayatınızda. Biraz sizin moralinizi bozacak, keyfinizi kaçıracak ufak bir pürüz çıkarabilir. Onu söyleyeyim size, erkek bu.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. <clears throat> Elinizde sizin bir evrak var. Gidiyorsunuz. Yani bir yere başvuruya mı gideceksiniz? Bir işiniz var. Böyle bir başvuru işiniz var galiba sizin. Gidiyorsunuz, çözüyorsunuz ve hallediyorsunuz. Resmi kurumda işiniz var. Bunu yakın bir zamanda çözeceksiniz ve halledeceksiniz de arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Çok duanız var. Bayanın da var, erkeğin de var. Siz inşallah ben sizin dualarınızın gerçek olacağına inanıyorum. Siz <coughs> içten, kalben, yürekten dua edin. Siz dualarınızın karşılığını, mükafatını fazla fazla adım adım görürsünüz arkadaşlar. Yeter ki siz çok dua etmeye, dilek dilemeye devam edin. Aklınızdaki kişiyle konuşuyorsunuz, tekrardan barışıyorsunuz ama aranız böyle eskisinden <clears throat> biraz daha kötü olacak. Biraz böyle zaman geçtikten sonra aranızı düzelteceksiniz. Yani belirli bir zaman geçtikten sonra insan hani arada soğukluk giriyor, zaman aşımına uğruyor. Ama belki de daha iyi olacak. Soğukluktan sonra belki de daha iyi olacak. Yani sevenler zaten barışsın. Ben bunları çok istiyorum dostlarım. Çok çabalıyorsunuz. Ailecek huzurumuzu bulalım. Kim ne yapıyorsa yapsın. Bizim kimseye kötü niyetliğimiz yok, karıştığımız yok, görüştüğümüz yok. O yüzden ben kimseye kötü düşünmüyorum. Kimse de bana kötü düşünmesin diyeceksiniz arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi evim içinde huzur olsun. Gerisini ben tınlamayacağım diyorsunuz. En iyisi. Şöyle söyleyeyim, üç ay içerisinde siz kendinizle ilgili değişimler, vazgeçmeler, yeni yeni başlangıçlar yapacaksınız. Bu size çok iyi gelecek. Kendinizi daha mutlu, daha böyle bir huzurlu hissedeceksiniz ve size bayağı böyle bir de iyi gelecek yani, onu söyleyeyim size. Burada büyük bir at ayakları var ama şahlanmış duruyor. Yanında da siz oturuyorsunuz. Siz muradınızı ne yapıp ne edip yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.